Merhabalar sevgili Kova burcu, Güneş, Ay ve Yükselen burcu Kova olan arkadaşım. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Evet, on beş Temmuz iki bin yirmi dört haftası için buradayız şu anda. Sizin için. Sizler de buradasınızdır umarım. Eğer e, bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, kanalıma abone olursanız ve çevrenizle paylaşırsanız ve kalp bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek kapatmış olduğum fincanı çeviriyorum ve sizlere de göstermek istiyorum falınızı. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Dilerseniz katıl butonundan kanalıma da destek olabilirsiniz Kova burcu. Aile içerisinde bazı tartışmalar var, yaşanabilir bu hafta. Böyle bir kalabalıklar içerisindesiniz. Aslında o kalabalık içerisinde de yalnız bırakılmış ya da kendinizi gerçek anlamda yalnız hissediyor olabilirsiniz. Çok sakin olmanız gereken bir hafta. Ailevi konular neyse, ailevi meseleler neyse biraz zamanı var düzelmesi için aile içi ilişkilerin. O yüzden bu kadınla yaşanan problem birazcık daha artabilir. Bu kadın anneniz mi, ablanız mı, kız kardeşiniz mi, eşiniz mi? Aileden birisi. Yani bu hafta bu kadınla çok büyük tartışmalar yaşanabilir ama sakin kalırsanız atlatacaksınız bu süreci. O kişi de hatasını anlayacak aslında. Sizin fazla, çok fazla üzerinize geliyor. Bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyor gibi. Kontrolü dışına çıkıldığı zaman da öfkesini böyle kusuyor gibi bu hanımefendi. Bu haftada buna benzer, yani kontrol dışı bir şey yapacaksınız ya da ondan habersiz bir şey yapacaksınız. O özellikle o kadını çok fazla sinirlendirebilir ve bu hafta biraz böyle üzerinize gelebilir. Düşüncelerin değişiyor sevgili Kova burcu. Hayata bakış açın değişiyor. Artık hayatınızın bu döneminde her şeyi daha iyi kavramaya başlamış gibisiniz. Zekanızla şaşırtacaksınız çevrenizdekileri öngörülerinizle. Zekanızı bu hafta çok iyi kullanırsanız gerçekten çok şey kazanacaksınız. Mantıklı kararlar almaya çalışın bu hafta.
Başkalarına yardım edeceksiniz e, ya da böyle bir e, söz verdiniz. Yardım isteyen birisine söz verdiniz. Yardım talebinde bulunan kişi, bu yardımı gerçekleştiriyorsunuz. Uzak bir yerle ilgili düşüncelerim var. Gitmek istediğim bir yer olabilir. Ama artık vazgeçiyorsun sevgili Kova burcu oraya gitmekten, o şehre ya da ülkeye gitmekten. Bulunduğun yerde yaşama kararı alıyorsun. Burada kökleniyorsunuz. Belki de bir aile kuracaksınız yaşadığınız yerde. Ya da yaşadığınız yerde iş bulacaksınız ya da okumaya karar vereceksiniz. Ama orada bakın ağaç çıkmış, kökleneceksiniz. Size ait olan hayatı başkalarını memnun etmek için heba etmeyeceğiniz, böyle bir karar alacağınız bir hafta aslında. H harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Böyle bir kişiyle de bir evlilik gerçekleşebilir. Aniden alınan bir karar. Söylemek istedikleriniz ya da konuşmayı düşündüğünüz kişiler var. Bu kişileri çok fazla düşünüyorsunuz. Söylemek istediklerinizi artık karşılarına geçip söylemek istiyorsunuz. Bu haftada aklınızdan geçenleri söyleyeceksiniz. Z harfi çıkmış ama evladınız mı, torununuz mu? Onunla ilgili düşünceleriniz var ya da onunla ilgili korkularınız var. Korkularınızı geride bırakacaksınız. Yani onunla konuşacaksınız. Aslında e, konuştuktan sonra da onunla ilgili fikirleriniz değişecek ve korkularınızın da üstesinden geleceksiniz. Bir iyileşme olacak evladınızla ya da torununuzla aranızda. Karanlıktan çıkıyorsun Kova burcu. Aslında bunu e, sen de hissediyorsun. Beklediğin bir telefon var mı? Bu telefonda gelecek. Çanta çıkmış. Çok çalışıyorsunuz para kazanmak için. Çok mücadele veriyorsunuz. Ve bu mücadelenizin inşallah da karşılığını göreceksiniz.
Aşkta şanslısın sevgili Kova burcu. Şansını iyi değerlendireceksin. Bu hafta bir seçim yapacaksın. Çok doğru bir seçim yapacaksın. Bir fırsat sunulacak size. Böyle bir eğitim mi, kurs mu, böyle bir fırsat. Bir okul mu, eğitiminizle ilgili. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Çok katkı sağlayacak size. Çalışma hayatınızda ya da eğitiminizde, geleceğinizle ilgili. Bir şeylerin dışarısında tutulmaya çalışıyor gibisiniz. Bazı konuların, olayların duyulmasını istemiyorlar gibi, size anlatmıyorlar bu kişiler. Ve bu duygu, dışlanma duygusu da sizi oldukça üzüyor. Yani öğrenmek istiyorsunuz, olayları çözmek istiyorsunuz ya da size sorulmasını istiyorsunuz, size danışılmasını istiyorsunuz. Ama dışlandığınızı da hissediyorsunuz. O yüzden bu düşüncelerinizi de bu kişilere aktaracaksınız, paylaşacaksınız. Ve sizi haklı bulacaklar. Bir anahtar çıkmış ama bu anahtarla ilgili anahtara sahip olmak istiyorsun sevgili Kova burcu. Ama çok acele ediyorsun. Daha şu an zamanı değil. Ev mi, araba mı? Daha vakti var. Bu hafta bununla ilgili birileriyle tartışma yaşayabilirsiniz. Aman dikkat. Acele etmeyin. Duygularınızı da çok hızlı bir şekilde açmak istediğiniz bir kişi var. Duygu yoğunluğu yaşadığınız, belki de şu an platonik olarak duygu yoğunluğu yaşadığınız bu hanımefendiye, bu beyefendiye hemen konuyu açmak istiyorsunuz ama bu kişi hazır değil şu anda. Yani reddedebilir bu teklifinizi. Bir bocalama devresinde gibisin, istasyondasın. Bir yerlere seyahate çıkmayı düşünüyorsun, çıkacaksın da. Ama bu sizin iş hayatınıza da bocalama devresine girmenizi sağlıyor. Yani bu seyahate çıkarsanız iş hayatınızla ilgili e, sorunlar yaşayacağınızı siz de biliyorsunuz. Biraz zamana ihtiyacınız var. Bu yolculuğu, e, seyahati biraz daha ertelemeniz sizin yararınıza olacak. Şu an değil. Çünkü gerçekten iş yerinizle ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. İzinle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Ya da iş kaybı yaşanabilir bu konuyla ilgili.
Zaten bir iş meselesi var. Bir başvuru yapmışsınız bu işle ilgili. Görüşmelere çağrılacaksınız, merak etmeyin. Ya da işle ilgili sorunuz, sıkıntınız neyse bu hafta çözülecek. Ama çalışma şeklinizde bir değişiklik olabilir sevgili Kova burcu. Bir davayla ilgili bir korku taşıyor gibisiniz. Bu dava ya siz mi açtınız, size mi açılacak bu dava? Birileriyle sorun mu yaşadınız? Korktuğunuz gibi olmayacağını siz de göreceksiniz. Eve gelen bir resmi bir kağıt var. Dava açmaktan vazgeçiyor bu kişi size. Belli bir süre biraz e, yatmak zorunda kalabilirsiniz. Dinlenmek zorunda sağlığınızla ilgili sevgili Kova burcu. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. İnşallah da bu süre içerisinde de şifa bulacaksınız. Yani böyle bir hastane gibi bir yerde kısa bir süre ama fazla değil. Sonrasında iyileşeceksiniz. Annenizin akrabalarıyla ilgili, kardeşleriyle ilgili bir problem, bir tartışma da sona erecek inşallah. Evliyseniz eğer eşinizin e, özellikle işiyle, gücüyle ilgili güzel haberler alacaksınız sevgili Kova burcu. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.